Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda iki tane oyun yapımını göstereceğim. Biri kardeşimin, biri çarpma oyunu. Bu kardeşimin oyunu. Tek tek kağıtları kesip üstüne 1'den 5'e kadar sayılar yazdık. Ondan sonra böyle bloklar vardı. Birin altına bir tane blok, ikinin altına iki tane, üçün altına üç tane, dördün altına dört tane ve beşin altında şöyle blok beş tane. Arkadaşlar bu kardeşim böyle hem kolay oynuyor ve saymaları yapabiliyor, öğreniyor. Ve kardeşim 2 yaşında arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim çarpma oyunuma geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Şöyle çarpmalarımız var. Burada da blokların üstüne çarpmaların sonuçlarını yazdık. Tabii ki CD'yle yazarsanız silinir. CD kalemiyle yazdık. Hadi o zaman arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elime bu kağıt geldi. Şöyle önlü arkalı bu arada. 7 çarpı 5. Şurada bloklarımdan arayayım. Burada. Burada arkadaşlar 35. Şu şekilde. Şimdi arkasındaki çarpma işlemini yapacağım. Evet arkadaşlar buldum bloğumuzu 21. Şu şekilde şu bloğumuzu koyalım. Arkadaşlar 9 çarpı 8 geldi elime. 72 arkadaşlar. Şuradan bloklarımızdan da bulalım. Nerede? Burada arkadaşlar buldum. Şimdi arkadaşlar 8 çarpı 2 16 arkadaşlar. Şuradan da bulayım. Bloklarımızda. Burada. 16. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.